Merhaba sevgili çocuklar, ben Lamia öğretmen. Bugün birlikte tükettiğimiz yiyeceklerin tatlarını öğreneceğiz. Bunun için de sizin için çeşitli sebze ve meyveler hazırladım. Biliyorsunuz ki sebze ve meyvelerin değişik değişik renkleri, tatları, kokuları var. Sizlerle şimdi birlikte bir oyun oynayacağız. Evde masamızda mutfaktaki sebze ve meyvelerden bir miktar benim böyle yaptığım gibi masaya koymanızı istiyorum. Abiniz ya da ablanızdan da yardım alarak böyle bir kumaş parçasıyla gözlerinizi bağlamanızı istiyorum. Abinizin vermiş olduğu yiyeceği ağzınıza alıp almış olduğunuz yiyeceğin tadını bilmenizi istiyorum. Şimdi çocuklar, ben gözlerimi bağladım oyun için. Elime bir yiyecek alıyorum ve tadına bakıyorum. Tatlı. Ne acaba bu? Bal. Evet çocuklar. Bal çok faydalı bir yiyecek. Süte koyup da tüketebilirsiniz veya ekmeğin üzerine de sürebilirsiniz. Şimdi oyunumuza devam ediyoruz. Gözlerimi tekrar kapatıyorum. Ve başka bir yiyeceğin tadına bakıyorum. Çok acı. Acıymış bu. Bir bakalım neymiş? Evet, bu da kırmızı biberimiz acıymış. Bunları da yemeğe kullanıyoruz. Çok faydası var çocuklar. Şimdi tekrar gözlerimi kapatıyorum oyunumuz için. Tuzlu. Evet çocuklar. Görmüş olduğunuz, tatmış olduğunuz yiyeceklerimizin tatları birbirinden farklı. Şimdi bu tatlarımızı gruplandıralım mı beraber? Balımız neydi? Tatlı değil mi? Burada tuzumuz ve biberimiz acıydı. Peki çocuklar, bu gördüğünüz biber acı mı? Acı değil mi? Peki limon? Ekşi değil mi çocuklar? Buraya koyuyoruz. Pekmezimiz tatlı mı, eşki mi, tuzlu mu? Tatlı değil mi çocuklar? Soğanımız acı. Evet çocuklar, sarımsak da acı. Burada bir reçelimiz var çocuklar. Reçel nasıl? Tatlı değil mi? Kahvaltıda tükettiğimiz peynirimiz var. Bu da tuzlu.
Evet çocuklar, oyunumuz bu şekilde. Şimdi birlikte meyve ve sebze şarkımızı söyleyelim mi? Meyve, sebze herkes yemeli. Çünkü bunlar çok vitaminli. Bunları yemezse çocuklar pembe olmaz yanaklar. Havuç gel gel yanıma diyor. Ispanaklar güç veriyor. Lahana köşede gülüyor. Maydanozlar tat veriyor. Hoşçakalın çocuklar.